Bu hafta yengeç burçları için duygular biraz daha derin, biraz daha hassas. Her zamankinden daha çok düşünüyor olabilirsin. Söylenen bir söz, atılan bir bakış, gecikmiş bir mesaj. Normalde çok takılmayacağın şeyler bu hafta kalbine daha hızlı dokunabilir. Yengeç için bu hafta içe dönme haftası. Kalabalıkların içinde bile yalnız hissedebilirsin. Ama bu yalnızlık kötü bir şey değil. Bu, kendinle baş başa kalma ihtiyacından geliyor. Bugünlerde geçmişe sık sık gidebilirsin. Eski anılar, eski insanlar, yarım kalmış duygular, acabalarla dolu düşünceler zihnine düşebilir. Ama bu hatırlayışlar seni üzmek için değil, sana artık neyi taşıyıp neyi bırakman gerektiğini göstermek için geliyor. İlişkilerde biraz daha alıngan olabilirsin. Herkes seni anlamıyor gibi hissedebilirsin. Ama burada küçük bir uyarı var. Bu hafta herkes kötü niyetli değil, sadece herkes senin kadar derin hissetmiyor olabilir. Kendine şu soruyu sorman iyi olur. Ben gerçekten neye ihtiyaç duyuyorum? Belki biraz yalnızlığa, belki daha çok ilgiye, belki sadece anlaşılmaya. Bu hafta duygularını bastırmak yerine onları yumuşakça dinlemek sana iyi gelir. Haftanın ortasına doğru yengeç için bazı fark edişler başlıyor. Bir süredir seni yoran bir durum netleşebilir. Bir ilişki, bir arkadaşlık ya da aileyle ilgili bir konu. Belki uzun zamandır idare ettiğin bir şey artık seni sıkıyor olabilir. Belki hep anlayan taraf olmaktan yoruldun. Belki herkesin yükünü taşırken kendi kalbinin ne kadar ağırlaştığını fark ediyorsun. Bu hafta yengeç için sınır koyma haftası olabilir. Yüksek sesli olmasa bile içinde buraya kadar dediğin anlar yaşanabilir. Birkaç ihtimal öne çıkıyor. Bir konuşma yapmak isteyebilirsin ya da hiç konuşmadan mesafe koyabilirsin. Bir konuda artık eskisi kadar çaba göstermek istemediğini fark edebilirsin. Bunların hepsi normal. Çünkü bu hafta yengeç şunu öğreniyor. Herkesi mutlu etmeye çalışmak, kendi mutsuzluğunu garanti altına almak olabilir. Aşk tarafında kararsızlıklar olabilir. Birini özleyip aynı anda ondan uzak durmak isteyebilirsin. Yakınlaşmakla geri çekilmek arasında gidip gelmen çok olası. Bu noktada kendine küçük bir tavsiye. Duygularını aceleyle adlandırma. Bir his hemen bitmeli ya da devam etmeli olmak zorunda değil. Bırak biraz olgunlaşsın. İş ve günlük hayat tarafındaysa daha sakin olman gereken bir hafta. Her şeye aynı anda yetişmeye çalışmak seni yorabilir. Biraz yavaşlamak, ertelemek, kendine zaman ayırmak iyi gelir. Haftanın sonuna doğru yengeç için duygular biraz daha dengeleniyor. Başta karışık gelen hisler yavaş yavaş netleşmeye başlıyor. Ne istediğini tam olarak söyleyemesen bile ne istemediğini artık çok daha iyi biliyorsun.
Bugünlerde bir rahatlama hissi gelebilir. Sanki içinden bir yük kalkmış gibi, sanki bir şeyi kabullenmişsin gibi. Bu kabulleniş bazen şudur: Her şey benim kontrolümde olmak zorunda değil. Bazen de şudur: Ben elimden geleni yaptım. Aşk konusunda bu hafta iki senaryo mümkün. Ya bir konuda içini rahatlatan bir gelişme olur ya da sen artık bazı beklentileri bırakmaya karar verirsin. Her iki durumda da kazanan sensin. Çünkü kalbin biraz daha hafifliyor. Aileyle ya da çok yakın olduğun biriyle ilgili bir konu netleşebilir. Bir konuşma, bir mesaj, bir fark ediş. Büyük bir olay olmak zorunda değil ama senin iç dünyanda önemli bir yer tutabilir. Bu hafta yengeç için en büyük ders şu: Hassas olmak zayıflık değil ama her duyguyu tek başına taşımak zorunda da değilsin. Kendine şefkatli davrandığında hayatın da sana biraz daha yumuşak davrandığını fark edeceksin.